Devrek Ereğli yol çalışmasında daha beraberiz. Geçtiğimiz hafta Ulaştırma Altyapı Bakanımız geldikten sonra bir çalışma dizaynı, bir çalışma düzeni oluştu gibi sanki. Yapılan çalışmaları zaten ekranda görüyorsunuz. Bir hayli yoğun çalışma var. Bu bölge şu anda ekranda görünen bölge Çaylıoğlu Ortaköy arasında Çamlı Güney, yani geçmişte tam ekranın sağ tarafında çöp dökülen bölge dediğimiz çöpün olduğu zor geçiş olan bölgelerden bir tanesi. Burada çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. O tepe açılıyor, viraj kaldırılıyor. Yol genişletme çalışmaları hızlı bir şekilde devam ediyor. Zaten ekranda katoları görüyorsunuz. Yukarıda o harfiyat, o toprak yığını aşağıya indirip orada yolu genişletme çalışmaları hızlı bir şekilde devam ediyor. Biz tabii bu çalışmalar devam ederken biraz da yolun genel yapısından, durumundan bahsedelim. Yapılan açıklama şu şekilde: işte yıl sonuna kadar dokuz kilometrelik bölümün bitirilmesi bekleniyor. Peki toplamda ne kadar burası? Toplamda on üç on dört kilometre civarında bir yol yapılmakta ve yapılmayı bekleyen bölüm toplamda on dört kilometre. Dediğimiz gibi yıl sonuna kadar dokuz kilometresi tamamlanmayı bekliyor diye bir e, söylenti, bir haber var. İşte görüyorsunuz, bir taraftan duvar çalışmaları, bir taraftan zemin düzleme, bir taraftan harfiyat, bayağı yoğun bir şekilde çalışma var. Tabii bu çalışmalar yaparken zaman zaman işte yol kapanmalarında beş dakika, üç dakika, beş dakika bekleyebiliyorsunuz. E, bunlara da anlayışlı olmak lazım. Bu e, çalışan ekip, ekipmana da yardımcı olmak lazım. Çünkü onlar bizim için uğraşıyorlar. Bu yol bittiğinde belki de onları bir daha görmeyeceğiz bile. İşte böyle görüyorsunuz. Zaten bu alanda fazla bir şey kalmadı. Bu alan neredeyse bittiği gibi. Duvar çalışması bittikten sonra tesviye, üst yapı malzemeleri serildikten sonra asfalt bölümüne geçilecek gibi görünüyor. Tabii birazdan görüntülere gelecek. Hasbeyler köyünü göreceğiz. Hasbeyler Köyü bölümü zaten neredeyse bitti gibi bir şey. İşte bu bölümlerde ne var? Kısa menfezler, yani kısa köprü türü bölümler var. Onların çalışmaları, onların e, bakımları yapılıyor. Onlar da bittikten sonra yol üzerine serilen malzeme ile bu güzergah tamamlanmış olacak. Bir taraftan da ne var? Tabii duvar çalışmaları da hızlı bir şekilde devam ediyor. Toprak kaymalarına önlemek için duvar çalışmaları da hızlı bir şekilde yapılıyor. Buradaki menfez ve duvar çalışmaları bittikten sonra burada da dolgu yapıldıktan sonra burası güzel bir yol konumunda olacak gibi görünüyor. Aldığımız bilgilere göre zaten burası bittikten sonra yaklaşık bir ay içinde belki de burası tamamen asfalt bölümüne geçecek. Tamamen asfaltı tamamlanmış olacak. Öyle bir beklenti var. Zaten buradan sonra zaten birçok yer tesviyesi tamamlanmış. Yolun üst yapı malzemesinin serilip asfaltlanmayı bekleyen bölüm de diyebiliriz. İşte burası Ortaköy, Alagöl bölgesi, Alagöl yerleşkesi dediğimiz yer. Geçmişte ne vardı? Tam buralarda Ortaköy tabelası vardı. Tabii yol çalışmalarından dolayı tabelalar da kaldırıldı. Tam bu bölüme doğru inerken Ortaköy tabelasını geçmişte bu yolu kullananlar bilir. Az geride de Devrek otuz kilometre tabelası vardı. Dediğimiz gibi yol çalışmalarında bunlar tamamen kaldırıldı ve Ortaköy Alagöl'e girmiş bulunmaktayız. İşte buradan sonrası tamamıyla önümüzdeki günler içinde asfalt yapılmış olacak ve asfaltı bitmiş olacak. Zaten görüyorsunuz asfalt altı malzemesi serilmiş, ince bir tesviyeyle burada asfalt devam edecek. Tabii kenarlarda duvar var mı yok mu o konuda bilgimiz yok. İşte çalışmalar böyle. Biz yavaş yavaş işin odak noktası olan Hasbeylere doğru yaklaşıyoruz. Bizim için şu anda önemli bölümlerden bir tanesi Hasbeyler. Muhtemelen Hasbeyler'de cumartesi gününe bir aksilik olmasa asfalt çalışmasına geçecek. Asfalt çalışması olursa belki bir günlüğüne yol Hasbeyler'den Ortaköy güzergahına doğru kapalı olabilir. Yani Hasbeyler'in içinden Ortaköy üzerinden geçiş verilebilir. Servis yolu sağlanabilir. Bu konuda da anlayışlı olmak lazım, yardımcı olmak lazım. Zaman zaman günlük yol kapatmaları da olabilir. İşte gördüğünüz gibi orman işletmesinin altına doğru burada da yol genişletme çalışmaları ve menfez çalışmaları devam ediyor. Zaten buraya doğru dediğimiz gibi buradan sonrası zaten yol tamamen e, altyapısı tamamlanmış, üst yapı malzemesinin serilip asfaltlanmayı bekliyor gibi bir durum söz konusu. Görünen evi geçtikten sonra zaten her şeyi fark edeceksiniz. Orası tamamen neredeyse bitmiş gibi, asfaltı hazır hale gelecek gibi. Yarın rötuşları, yani cuma günü rötuşları yapıldıktan sonra cumartesi günü bir aksilik olmazsa asfalt çalışması bekleniyor. Ekranda görüyorsunuz. Geçen hafta burası bir hayli yüksekti. Son iki üç gün içinde burayı indirdiler. Burayı aşağı indi. Belki de burada da bir duvar çalışmaları söz konusu olabilir. Bu konuda tam emin değiliz ama muhtemelen zaten duvar çekiliyor. Evet, gördüğünüz gibi Hasbeyler bölümünde de iş makineleri yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Burası Hasbeyler'in Ereğli istikametten giriş noktası. Buradaki çalışmalar neredeyse tamamlandı. Asfalt yapılmayı bekleyen bölümde diyebiliriz artık. Zaten görüyorsunuz dümdüz yol. Hani e, burası meskun mahalle olduğu için her ne kadar yol güzel olsa da hız kurallarına riayet etmek lazım. Mahalle içlerinden geçerken kurallara dikkat etmek lazım. İşte görüyorsunuz yapılan malzeme kalınlığını görüyorsunuz. Bir o kadar da altında, belki de bir o kadar da altında, çünkü dün geçtiğimde burası yaklaşık kırk kırk beş santim aşağıdaydı ve dümdüz bir yol olmuş. İşte Hasbeyler bölümü de böyle, Devrek Ereğli yolu çalışmaları da böyle. İnşallah çalışmalar arttıkça, yolda değişmeler meydana geldikçe sizlere aktarmaya ve paylaşmaya çalışıyoruz. Çünkü dediğimiz gibi ortada bir şey yokken yayın yapmanın ve paylaşmanın bir mantığı yok. Bir sonraki yayında ve yapımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.